Evet sevgili öğrencilerim, öncelikle konuyla ilgili önceki yıllarda öğrenmiş olduğumuz bilgileri tekrar edeceğimiz bir konuya hazırlık girişi yapacağız arkadaşlar. Öncelikle karşımızdaki etkinliğimizi yaparak başlıyoruz. Aşağıda verilen sayıların pozitif tam sayı çarpanlarını bulalım diyor. Önceki derslerimizde de tam sayı çarpanlarını öğrenmiştik arkadaşlar. Hemen 3'ün çarpanlarını arıyoruz. 3'ün çarpanları 1 çarpı 3. 5'in çarpanları 1 çarpı 5. 11'in çarpanları ise 1 çarpı 11 olduğunu görüyoruz. Arkadaşlar bakın, sadece 1'e ve kendisine bölünebilen, başka bir çarpanı olmayan veya bir başka ifadeyle 2 çarpanı olan sayılara biz asal sayılar diyeceğiz değerli öğrencilerim. 2 tane çarpanı varsa asal sayı olacak değerli öğrencilerim. Peki şimdi yan tarafta da 40 sayısının pozitif tam sayı çarpanlarından asal olanları bulalım diyor. Bizler 6. sınıftayken bunu bu şekilde yapıyorduk. Nasıl yapıyorduk? Hemen gösterelim. 1 çarpı 40, 2 çarpı 20, 3 yok, 4 çarpı 10 ve 5 çarpı 8, 6 yok, 7 yok, 8 zaten yazılı. Bunların içerisinden asal olanları bulacağız. Yani 1'e ve kendisinden başka hiçbir sayıya bölünemeyen sayılara bakacağız. Ve bu asal sayıların en küçükleri 2 idi arkadaşlar. Birden büyük olmak zorundaydı. Çünkü birin bir tane asal, birin bir tane çarpanı var. Ama bizim asal sayı diyebilmemiz için 2 tane çarpana ihtiyacımız var. Şimdi bakalım arkadaşlar hangileri asaldır? 2 burada asal, 5 burada asal, başka da asal yok arkadaşlar. 2 ve 5 burada nesidir? Çarpanlarının asal olanlarıdır değerli öğrencilerim. Peki biz bunu 6. sınıfta bu şekilde öğreniyorduk. Şimdi 8. sınıfta bunu çok çok büyük sayılar verdiğinde zorlanabiliriz bu şekilde yapmakta. Bunun kısa yollarını öğreneceğiz ve daha büyük sayıların asal çarpanlarının nasıl olduğunu orada pekiştireceğiz. Öncelikle arkadaşlar tanım kısmında sizlere asal sayıları kısaca tekrar edeceğim. Sonra da o iki tane örneği sizlere aktaracağım arkadaşlar. Hemen asal sayılar kısmına geliyoruz. Şöyle sizin de daha iyi görmeniz için yaklaştırıyorum arkadaşlar asal sayılar kısmını. Arkadaşlar tanımımıza bir bakalım. 1'e ve kendisinden başka hiçbir pozitif tam sayıya tam bölünemeyen ve birden büyük olan doğal sayılara asal sayılar diyoruz. O zaman asal sayılar birden sonra başlıyor. 2 ile başlıyor.
Arkadaşlar bakın, bir asal sayı değildir. Neden? Tanıma uymuyor. Bir kere bizim iki tane çarpanımız yok. Orada bir tane çarpan var. O zaman olmaz. 2'den başka çift asal sayı yoktur. Neden? Geriye kalan bütün çift sayılar 2'ye de bölünebilir aynı zamanda. Dolayısıyla asal olmaz. Asal sayıların iki tane pozitif tam sayı çarpanı olup bunlardan birisi asal çarpandır. Çünkü diğeri 1'dir. Bir asal sayı olmadığına göre bir tane asal çarpanları vardır. Mesela 7'ye baktık. 1 çarpı 7 çarpanları. Bunlardan çarpanların asal olanı nedir arkadaşlar? Sadece 7'dir değerli öğrencilerim. Yine 1 çarpı 11'de yine sadece asal olan 1'dir değerli öğrencilerim. Bu 7'yi bir türlü boyayamadım. Sonunda başardım. Başardım. Evet arkadaşlar, bir sayının asal olup olmadığına karar vermek için o sayıyı 2, 3, 5 ve 7 ile tam bölünüp bölünemediğine bakacağız. Yani bölünebilme kuralları burada da bizim işimize çok yarayacak değerli öğrencilerim. Bu 2, 3, 5 ve 7'ye bakmamız yeterli. Çünkü geriye kalan sayılar bunların katları şeklinde ilerliyor. Bizim kafamızı karıştıracak sayılar bu şekilde olduğu için de 2, 3, 5 ve 7'ye bakmamız bizim için yeterli olur değerli öğrencilerim. Şimdi bakalım arkadaşlar, bize burada dikkat etmemiz gereken 3-4 tane sayı var. Asalmış gibi görünüyor ama asal değil. Nedir onlar? 51 mesela arkadaşlar, 51 böyle asal gibi duruyor. Ama arkadaşlar 51 rakamlarını toplayın, 3'e bölünebilen bir sayı. 57 yine 3'e bölünebilen bir sayı. 87 yine 3'e bölünebilen bir sayı. Yani 3 ile bölünebilme kuralını bilmek burada önemli. En çok zorlandıklarınızdan bir tanesi de 91. Genellikle çocuklar 2'ye, 3'e, 5'e bakıyor, geçiyor. 7'ye bakmak akıllarına gelmiyor. Bir de şimdi 91 sayısı da bayağı gerçekten asal gibi duruyor arkadaşlar. 91 sayısı aynı zamanda arkadaşlar 7 çarpı 13 demektir. Dolayısıyla 7'ye ve 13'e de bölünebildiği için bu sayı asal sayı değildir değerli öğrencilerim. Buraya dikkat edeceğiz. Peki arkadaşlar, asal sayıları kısaca tekrar ettikten sonra geldik işin asal çarpanlarına ayırma kısmına. Yukarıda yaptık öğretmenim. Evet yaptık ama o yol büyük sayılarda bizi çok yoracak. İsteyenler yine o yolla yapabilir ama yorulacaksınız arkadaşlar. Gerek yok buna. Hadi gelin kısa yollarını öğrenelim sizinle. Bir pozitif tam sayının pozitif tam sayı çarpanlarına asal olanlarına o sayının asal çarpanı veya bir başka ifadeyle asal böleni de denir.
Asal çarpanları iki farklı şekilde yapıyoruz. Bunlardan ilkinin adı bölen listesi ya da asal çarpan algoritması deniyor. Diğeri de çarpan ağacı ya da asal çarpan ağacı denilebilir. Şimdi hemen 40 sayısını bakın burada asal çarpan algoritmasıyla yukarıda da 40 sayısını yaptık. Oradan da bilebilirsiniz. Arkadaşlar bunu yaparken yan tarafa yazacağımız bir bölen listesi çizgisi çekiyoruz. Yan tarafa yazacağımız sayıların hepsi asal olmak zorunda. Bakın gidip de buraya 20 yazamazsınız. Anladınız mı? Buraya 8 yazamazsınız. 2, 2, 2, 2 gidecek mesela. 2, 3, 5, 7 gibi gidecek. Yani hep asal yazacağız. 40'ı bakın en küçüğünden başlamakta yarar var. 2'ye böl 20. 2'ye böl 10. 2'ye böl 5. 5 de zaten asal olduğu için sadece 5'e bölünür 1. Bakın yan tarafa yazdığımız hepsi asal. Asal çarpanları nedir? 2 ve 5. Ama bana bunun bazen asal çarpım şeklinde yazılışı veya üslü gösterimi diye de söyleyebilir. O zaman ne diyeceğiz? 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 5. 2'nin küpü çarpı 5 üssü 1 ya da direkt olarak 5 olarak da yazabiliriz. Bakın arkadaşlar pekişsin diye bir tane de ben örnek yapayım. Mesela ne olsun sayımız değerli öğrencilerim? Biz de 30 sayısını yapalım hadi. 2'ye böldüm 15. 2'ye bölünmez. Artık 3'e bölelim. 3'e böldüm 5 ve 5'e böldüm 1. Bakın asal çarpanları neymiş? 2, 3 ve 5. Asal çarpım şeklinde yazılırsa hepsinden birer tane olduğu için 2 üssü 1, 3 üssü 1, 5 üssü 1 diye yapabiliriz. Peki çarpan ağacı nasıl oluyor arkadaşlar? Çarpan ağacında değerli öğrencilerim şu şekilde yapacağız. 40'ı yazdık. 40'ı çarpanlara ayıracağız. Fakat bu yazdıklarımızın bir tanesi her zaman asal olmak zorunda. 2 çarpı bir şey diye yazabilir miyim diye düşünüyoruz. Çünkü en küçük asal sayı 2. 2 çarpı 20 oluyor. 2 asal olduğu için halka için aldık. 20 asal olmadığı için dallarına ayrılmaya devam ediyor. Bunu da 2 çarpı 10 diye yazıyoruz. 2 asal olduğu için halka için aldık. 10 dallarına ayrılmaya devam ediyor. Onu da 2 çarpı 5 yazıyoruz. Bakın artık en son 5 de asal olduğu için dallarımız bitti. Buraya kadarmış. Bazı kaynaklarda bunu şöyle aşağıya doğru da indirmemizi isteyebiliyor arkadaşlar. Daha doğrusu böyle gösterebiliyor. Ben onu da şu şekilde yapayım. Neden yapıyorlar bunu? Şöyle en alt tarafta asal çarpım şeklinde yazılışı görünsün diye. 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 5. Bakın 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 5'i bu şekilde görebilirsiniz değerli öğrencilerim. Ama bunu dediğim gibi yapmak zorunda değiliz. Şöyle şu şekilde de görülüyor arkadaşlar. 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 5 diye de bakabilirsiniz değerli öğrencilerim. Burada asal çarpanların ne olduğunu görüyoruz arkadaşlar. 2 ve 5 olduğunu görmekteyiz.
Peki bir notumuz var arkadaşlar. Bunu da söyleyelim ve sonra sorularına geçelim. Asal sayıların ve asal sayıların kuvveti biçimde yazılabilen doğal sayıların sadece bir tane asal çarpanı vardır. Örnek 41'e bakalım arkadaşlar. 41 sadece 41'e bölünür arkadaşlar. Ve o 41 de asaldır. Veya arkadaşlar bakın kuvveti şeklinde diyor. Mesela 3 bir asal sayıdır. 3 sadece 3'e bölünür. 3'ün bir kuvvetini düşünelim. Mesela 3'ün küpü 27. 27'yi bölelim. 3'e böldük 9, 3'e böldük 3, 3'e böldük 1. Bakın hep 3. Asal çarpanı bir tane. O da nedir? 3'tür. Bunu anlatmaya başlıyor arkadaşlar. Burada kuvveti biçiminde, üslü biçimde yazılabilen sayıların yine arkadaşlar bir tane asal çarpanı vardır. 4'ün mesela arkadaşlar bir tane asal çarpanı vardır. Veya 8'in bir tane asal çarpanı vardır. O da 2'dir arkadaşlar. 17, 19 asal sayıdır. Onların da asal çarpanları sadece kendisidir arkadaşlar. Peki bunları söyledikten sonra artık etkinliklerimize konuyu pekiştirmeye başlayalım. Bakalım sizler bunu yapabiliyor musunuz? Birlikte bakalım. Arkadaşlar unutmuyoruz. Her videoda tekrar tekrar söylüyorum. Kendini durduruyorsun. Öncelikle çözüyorsun. Ardından gelip benimle kontrol ediyorsun arkadaşlar. Ben sana göre birazcık hızlı yapabilirim çünkü. Evet, ne yapıyorduk? 2, 3, 5 ve 7'ye bakacağız. Bu iş bitecek. Zaten 18 çift sayı direkt kafadan eleyebilirsin. Ben yukarıdan aşağı gideceğim. 37 sayısı 2'ye, 3'e, 5'e, 7'ye bölünmez. Asaldır. 41 asaldır. 57 3'e bölünür, asal değildir. 55 5'e 11'e bölünebilir. Asal değildir. 61 asaldır. 89 asal sayıdır. 91'e dikkat edecektik. 7'ye ve 13'e bölünebilir. Asal değildir. 75 5'e bölünür. 60 çift sayı geç. 53 asaldır. 30 çift sayı hiç düşünme bile. 29 asaldır. 43 asaldır. 87 tuzak sayılardan bir tanesiydi. Arkadaşlar 3'e bölündüğünü unutmayalım. Rakamları toplamı bakın 15 oluyor. 3'e bölünebilir. 71 arkadaşlar asaldır. 83 asaldır. 97 de asaldır. Aynı zamanda 97 sayısı iki basamaklı en büyük asal sayıdır arkadaşlar. En küçük asal sayımız da nedir? 2'dir. Bazen sorularda bunlar bizim ihtiyacımız olabilir değerli öğrencim. Ya da şey diyebilir. 50'den büyük ilk asal sayı kaçtır diye de sorabilir. Böyle farklı sorular sizlere sorabilir. Bizler 1'den 100'e kadar olan asal sayıları iyi bir şekilde bilmemiz gerekiyor. LGS'de bunlar sıkça karşımıza gelecek. Gelelim arkadaşlar şimdi bölen listesini yapmaya arkadaşlar. Sırayla soruları çözmeye başlıyorum. Yine durduruyorsun. Önce kendin yapıyorsun. Sonra benimle birlikte kontrol edip videoyu ilerletiyorsun arkadaşım. Bu arada emeğe saygı olması için arkadaşlar videoyu beğenmeyi, video hakkında yorumlar yapmayı unutmayınız. Ben o yorumları okuyup diğerleri videolara arkadaşlar sizlerin de görüşlerinize göre videolarımda çeki düzen vereceğim arkadaşlar. Şimdi bakalım 2'ye bölünebilen bir sayı değil. O zaman 3'ü düşünelim. Acaba 3 olur mu? Evet 3 olur. 25. 25 sadece 5'e bölünür.
5 ve 5. Asal çarpanları arkadaşlar 3 ve 5 oldu arkadaşlar. Üslü gösterimi nasıl oluyordu? 3 çarpı 5 çarpı 5, yani 3 çarpı 5'in karesi diye ifade edebiliriz arkadaşlar. Peki şöyle aşağıya doğru iniyorum arkadaşlar. 60 sayısına baktık. 2'ye böldük 30, 2'ye böldük 15, 3'e böldük 5, 5'e böldük 1. 2'den şöyle yapalım. 2, 3 ve 5 diyelim. Öncelikle 2'den 2 tane var. 2 üssü 2, 3'ten bir tane var. 3 üssü 1, 5'ten bir tane var. 5 üssü 1. Bunun yanına eşittir 60 diye de yazabilirsiniz arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz. 108 sayısına bakacağız arkadaşlar. 2'ye böldüm arkadaşlar 50, 54 oldu. 2'ye böldüm arkadaşlar 27 oldu. 27 sadece 3'e bölünür. 9, 3, 3, 3, 1. 2'den kaç tane var arkadaşlar? Önce şuraya yazalım. 2 ve 3 asal çarpanlarıydı. 2'den 2 tane var. 2 üssü 2. 3'ten 3 tane var. 3 üssü 3 eşittir 108 diye yazabiliriz arkadaşlar. Bu şekilde bölen listesini ya da asal çarpan algoritmasını bulabiliriz. Devam edelim arkadaşlar. Bulmaya devam ediyoruz. Şöyle 140 sayısıyla başlıyoruz arkadaşlar. 2'ye böldük 70, 2'ye böldük 35, 5'e böldük 7, 7'ye böldük 1. Asal çarpanları 2, 5 ve 7'dir. Ve 2'nin karesi 5 üssü 1, 7 üssü 1 olabilir. Şimdi geldik arkadaşlar aşağıdaki kısma, 225 sayısını bizlerden istiyor arkadaşlar. Şimdi düşünelim, 225 3'e de bölünebiliyor arkadaşlar, 5'e de bölünebiliyor. İlla ki sırayla gitmek zorunda değilsiniz. Aklınıza hangisi geldi? O şekilde de ilerleyebilirsiniz. Mesela bulamadınız diyelim, onu da gösterelim. Mesela 5'e böldünüz ama kaç olduğunu bulamadınız. Hemen normal bakkal bölmesi yapıyorsunuz arkadaşlar. 5 kere 4 20. Bakın 25 ne oldu? 45 oldu arkadaşlar, değil mi? Şöyle 45'i hemen yazalım değerli öğrencilerim. 45'i de 5'e bölün. Bakın sayıyı iyice küçülttük. İlla ki dediğim gibi sırayla yapmak zorunda değilsiniz değerli öğrencilerim. Şöyle şunu silelim artık. Evet, 9'u 3'e böldük 3, 3'ü 3'e böldük 1. Evet, 3 ve 5'miş asal çarpanları arkadaşlar. Ve 3'ten 2 tane var, 5'ten de 2 tane var değerli öğrencilerim. 180 sayısını yapacağız ve artık çarpan ağacına geçeceğiz. 2'ye böldüm 90, 2'ye böldüm 45, 5'e böldüm 9, 3'e böldüm 3, 3'e böldüm 1. Bakın yan tarafa yazdığım sayıların hepsi hep asal oluyor. Gidip de böyle 15'e bölüp geçmiyorum arkadaşlar. 4 yazmıyorum. Buraya dikkat edeceğiz. Ne var? 2 var, 3 var ve 5 var. 2'den kaç tane var? Bakın benim gibi böyle farklı yazarsanız dikkatli olacaksınız. 2'nin karesi, 3'ten de 2 tane var, 3'ün karesi, 5'ten de 1 tane var, 5 üssü 1 olacak değerli öğrencilerim.
Şimdi bu iki tane daha etkinliğimizi yapacağız ve bir mola vereceğim. Ardından da açık uçlu sorularla diğer iki sayfamızın çözümünü yapacağız arkadaşlar. Orada da sizi temel anlamda konuyu öğrenmenizi sağlayacak güzel sorular çözeceğim. Unutmayalım videomuzu beğenmeyi ve paylaşmayı, arkadaşlarımızla paylaşmayı veya yorum yapmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Şimdiden sizlere teşekkür ediyorum. Evet, asal çarpanları çarpan ağacı yöntemiyle yapalım arkadaşlar. 30 2 çarpı arkadaşlar 15'tir. 2 asal oldu, halka içine aldık. 15'te 3 çarpı 5'tir. Bunlar da asal oldukları için halka içine aldık. Asal çarpanları 2, 3 ve 5'tir. Hepsinden 2 üssü 1, 3 üssü 1, 5 üssü 1 diye yazabiliriz arkadaşlar. Evet, geldik aşağıdaki soruya. Artık bunu da yapıyoruz. 2 çarpı 12, 2 asal, 2 çarpı 6, 2 asal, 2 çarpı 3, 2 ve 3 ikisi de asal. Evet, asal çarpanları 2 ve 3 oldu arkadaşlar. Üslü gösterimi 2'den 3 tane var. 3'ten de 1 tane var. İşte eşittir 24 diye de yazabiliriz değerli öğrencilerim. Evet değerli öğrencilerim, burada ilk videomuzu konuyla ilgili tamamladık. Hemen bunun akabininde arkadaşlar şöyle bir 5 dakika kadar bir mola verin ve diğer videoyu da izleyerek konuyu iyi bir şekilde pekiştirin. Ardından soru çözümlerine geçin. Şu anda ben video çok uzamasın diye böyle iki parçaya bölüyorum arkadaşlar. Küçük bir nefes alalım, dikkatimizi toparlayalım diye. Diğer videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.